Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Köye yüz metre, yüz elli metre, üç bin sekiz yüz elli metre zeytinin içindeyiz. Değerli müşterim, iki yüz civarında, iki yüz civarında bu şekilde verimli zeytin ağacı var. İmar, bir kısmı imara giriyor. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Bu tarafta bir kısmı imara giriyor ama burası köye çok yakın. Havadan da göreceksiniz. E, evleri görüyoruz buradan. Hemen evlerin yanında. Deniz deseniz ayaklarınızın altında. Resmi yolu var. elli sekiz altmış metre yola cephesi var yerimizin. Şimdi ben Recep'ten kamerayı alıyorum. Değerli müşterim, üç bin sekiz yüz elli metre kare içinde iki yüz civarı zeytin olan sofralık zeytin soranlar için Gemlik sofralık zeytin. Burası yedi bin beş yüz kilo, yedi tondan fazla zeytin aldık dedi. Bakın siz zeytinlerin keyfine, siz bakın değerli müşterim, bakın. Şöyle biraz gezelim içini. Kadastro parsel uygulamasından da Ender kardeş size yerin durumunu ve konumunu göstersin.
Bakın kaç yıllık zeytin olduğunu siz tahmin edin. Yani verimliliğine bakın, köke bakın değerli müşterim bakın. Köke bakın, bakılmış bakın. Gençleştirme çalışmaları yapılmış. Aynı şekilde burada da bütün zeytinlerde hep aynı, hep aynı güzellikte. Sınırları belli. Bakın sınırları burada. Şu temiz olan yere kadar. Recep'in olduğu yerden başlıyor. Ta bu şekilde gidiyor değerli müşterim. Sevgili takipçilerimiz. Yerimiz burası. on numara beş yıldız bir yer. Havadan denizi çok rahat görüyor. Havadan denizi. Komple deniz manzaralı bir yer. Düz olan yeri de var. Eğimli olan yeri de var. Eğer imara girerse burada üç tane dört tane parsel bile olur burası. Bu tarafı da ikinci olan, yani bu tarafta alt tarafta olan kısmı imar, belediyeden imar buraya verilmiş. Bu tarafa verilmiş. Yani ee, ama bu düzenlenebilir, değiştirilebilir ileride. O nedenle çok önemli. E, dört dönüme yakın bir zeytinlik alacaksınız. Yani bir daire parası bile değil yani. Fiyatını açıklamada yazacağız, göreceksiniz. İmara yakın olması, köye yakın olması. E, bir yüz parselde imar var. Bakın hemen şu arazimizden hemen e, evleri dahi hemen görebiliyoruz. Hemen iki parsel yanında evler var. İki parsel yanında evler dahi görünüyor. elli metre yüz metre köye burası. Havadan drone daha net bir şekilde köyü ve deniz manzarasını göreceksiniz. Her taraftan deniz görünüyor. Değerli müşterim, en denize hakim tepede bir köy. Gönen'in iki tane denize bakan köyü var. Birisi Çifteçeşmeler, birisi Kınalar Köyü. Üretimi olmayan tek şey topraktır. Toprak, toprak, toprak diyoruz. Tek üretimi yok bu toprağın. Ya mirastan kalır ya savaştan diye boşuna söylememişler. Hele de bir de elli altmış yıllık bu zeytin, zeytinlerin yetişmesi, zeytinlerin olması muhteşem. Yani zeytincilik çok bereket demektir. Yani zeytin demek bereket demek. Ee, böyle bir zeytinliğiniz hem zeytinden para kazanırsınız hem evinizin ihtiyaçları çıkar. Çok güzel sofralık zeytin. Gemlik zeytini. Mal sahibinin dediği. Burası da binlerce dönüm mera. Karşısı mera. Evleri zaten görüyorsunuz. Hemen en yakın evimiz hemen üst tarafta. En yakın evimiz üst tarafta.
Fiyat bilgisi açıklamada yazıyor. Bunlar da ceviz ağaçları bakın. Yani arazimizin başında ceviz ağaçları var. Bunlar yazın yemyeşil olur. Çok güzel olur. Yolumuz burası. Yolumuz burası. Burası da komple binlerce dönüm mera. Ön tarafımız komple yeşillik. Zeytin ağaçları, zeytin. Çok meşhur bu bölgede. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak? Değerli müşterim, bu zeytinliğimiz. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Köyde marketi var, kahvesi var, her şeyi var. Buraya bir konteyner kurun. Buraya içine elektrik su alın komşudan. Kendinize küçük bir yaşam alanı yapın burada. Muhteşem bir yer yani. Muhteşem bir güzellik yani zeytin. Köye yakın olması. Burası yakın bir arkadaşımın. Kendisi Biga'da yaşıyor. Babadan dededen kalma bir yer burası. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyoruz. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.